Hollanda'da skandal Türkiye haritası. Rüyanızda görürsünüz. Hollanda'da bölünmüş Türkiye haritası alçaklığı. Türkiye'ye yönelik çirkin niyetlerini göstermekten çekinmeyen bazı ülkelerde, zaman zaman skandallar ortaya çıkıyor. Hollanda okullarında açıkça Türkiye düşmanlığı yapılıyor. Ülkedeki kitaplarda Türkiye haritasını bölünmüş gösterdiler. Sözde haritada Türkiye'nin doğusu ve güneydoğusunun sözde Ermenistan ve Kürdistan olarak gösterilmesi büyük tepkilere neden oldu ve Hollanda'ya tepkiler yağmaya başladı. Türkiye'nin tepkisi karşısında kitaptaki o harita düzeltildi. Avrupa Birliği ve Gümrük Birliği ile ilgili derslerde, Avrupa haritasında Türkiye'nin doğusu parçalanmış, bir bölümü Ermenistan'a, bir bölümü de ABD ve Avrupa tarafından kurulmaya çalışılan terör örgütü PKK devletçiğine verilmiş şekilde ders kitaplarında yer aldı. Hollanda'da bir okulun müfredatında Türkiye'yi parçalanmış gösteren harita, Türk milletvekili Tunahan Kuzu'nun tepkisi üzerine düzeltildi. Kuzu yaptığı paylaşımda tepkisini Hollandaca ve Türkçe şu şekilde dile getirdi: "Rüyanızda görürsünüz. Türk ve Türkiye düşmanlığı Hollanda okullarında bakın nasıl bir boyut aldı." Denk Partisi Milletvekili Tunahan Kuzu, Facebook sosyal medya hesabından, Rotterdam'da bulunan STC Meslek Okulu'nun müfredatında kullanılan, Türkiye'nin yarısını Kürdistan ve Ermenistan olarak gösteren haritanın bulunduğu sayfayı paylaştı. Kuzu yaptığı paylaşımda tepkisini Hollandaca ve Türkçe şu şekilde dile getirdi: "Rüyanızda görürsünüz. Türk ve Türkiye düşmanlığı Hollanda okullarında bakın nasıl bir boyut aldı." Kuzu'nun tepkisi üzerine yazılı açıklama yapan okul, hatanın düzeltilmesi için söz konusu müfredatın kaldırıldığını ve Türkiye'yi parçalanmış gösteren haritanın değiştirileceğini belirtti. Açıklamada, müfredatı hazırlayan öğretmenin haritayı yeterince iyi değerlendirmediği ifade edilerek, bu durumun can sıkıcı olduğu fakat bilerek yapılmadığı savunuldu.